Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle edat, bağlaç ve ünlem konularını işleyeceğiz. Edatla başlayalım. Edat, yalnız başına bir anlamı olmadığı halde kullanıldığı cümlelere anlam katan ve kavramlar arasında çeşitli anlam kurmaya yarayan sözcüklere edat denir. Türkçe'de en çok kullanılan edatlar gibi, için, ile, kadar, göre, üzere, sadece, ancak, yalnız, tek, sanki, doğru, belli başlı edatlardır arkadaşlar. Gibi ile başlayalım. Gibi, benzetme, karşılaştırma ve eşitlik anlamları katar. Arkadaşım Ronaldo gibi futbol oynuyor. Burada ne yapmış? Cümleye benzetme anlamı katmış. O da Ahmet gibi çok çalışkan, karşılaştırma anlamı katmış. Ali gibi şanssız kişi görmedim. Burada da eşitlik anlamı katmış. İçin, dik için şeklinde neden sonuç, mek için şeklinde amaç sonuç ilişkisi kurar. Aynı zamanda birliktelik, aitlik, yoluna, uğruna, görelik anlamları katar. Yağmur yağdığı için pikniğe gidemedik. Ne için pikniğe gidemedik? Yağmur yağdığı için. Burada ne yapmış? Neden sonuç anlamı katmış. İşe girmek için ehliyet almış. Ne amacıyla ehliyet almış? İşe girmek amacıyla ehliyet almış. Burada amaç sonuç anlamı katmış. Vatan için nice şehitler verdik. Vatan uğruna, vatan yoluna nice şehitler verdik. Uğruna, yoluna anlamı katmış. Bu pastayı senin için ayırdım. Özgü, ayıtlık anlamı katmış. Sen benim için dünyanın en güzel kızısın, kızısın. Sen bana göre dünyanın en güzel kızısın derken de göreli anlamı katmış. Kadar. Benzerlikle karşılaştırma, yaklaşıklık, sınırlandırma, mesafe anlamında kullanılır. Karadeniz cennet kadar güzel bir yerdir. Ne yapmış burada? Karadeniz'i cennete benzetmiş. Burada benzerlik anlamı katmış. Babası kadar iyi şarkı söylüyor. Burada kadar karşılaştırma anlamı katmış. Meydanda on bin kadar insan vardı. Burada yaklaşıklık anlamı katmış. Cuma'ya kadar ödevimi bitirmeliyim. Ne yapmış? Burada bir sınırlandırma anlamı katmış. Eve kadar yürümem gerekiyor. Burada bir mesafe sınırı anlamı katmış arkadaşlar. İle, ile, la, le, birliktelik, araç, durum ve sebep ilgisi kurar. Ve arkadaşlar bu cümlede kullanıldığına göre ne yapar? Burada la ve l olarak değişir arkadaşlar. Burada ne yapar? Bir ünlümüz düşer. İ ünlümüz düşer arkadaşlar. Örneğin köye dolmuşla gidebilirsin derken bakın burada Bir e, düşme olmuş. Köye dolmuş ile gidebilirsin derken dolmuşla gidebilirsin araç anlamı katmış. Konsere arkadaşımla gittim derken burada bir birliktelik anlamı var arkadaşlar. Onun için edat. Öfkeyle kalkan zararlı oturur. Burada bir durum anlamı katmış ile. Sınav heyecanıyla kalemimi unuttum. Neden unuttum? Sınav heyecanından dolayı unuttum. Burada bir sebep sonuç ilişkisi var arkadaşlar. Ancak yalnız tek. Sadece anlamında kullanılırsa edat olur. Bakın bunu yalnız sen biliyorsun. Buradaki yalnız yerine siz sadece koyduğunuz zaman eğer anlam bozulmuyorsa bu edattır arkadaşlar. Bunu sadece sen biliyorsun. Bu işi ancak sen yapabilirsin. Bu işi sadece sen yapabilirsin. Evde tek ben varım. Evde sadece ben varım dediğimiz zaman edat oluyor arkadaşlar. Göre, görüş, düşünce, uygun olma, karşılaştırma anlamları katar. Bilim adamlarına göre dünya yok oluyor. Burada bir görüş anlamı katmış. Zevkime göre bir elbise arıyorum. Zevkime uygun bir elbise arıyorum. Uygunluk anlamı. Burası bizim eski evimize göre daha büyük. Ne yapmış? Burada eski eviyle yeni evlerini karşılaştırma yapmış ve burada bir karşılaştırma anlamı katmış. Yaşıtlarına göre daha hızlı konuşuyorsun. Düşünce bildirmiş arkadaşlar. Düşünce anlamı katmış. Üzere koşul, amaç, yaklaşık olma gibi anlamlar katar. Akşam geri vermek üzere bu kitabı alabilirsin. Ne yapmış? Bir koşul. Geri vermek üzere bu kitabı alabilirsin. Bir koşul anlamı var. Konuşmak üzere kürsüye çıktı. Ne amacıyla? Konuşmak amacıyla kürsüye çıktı. Burada bir amaç var arkadaşlar. Zil çalmak üzere ne yapmış? Yaklaşık anlamı var. Her şey planlandığı üzere yapılacak. Her şey planlandığı şekilde yapılacak derken de şekil şeklinde anlamı katmış. Sanki benzetme ve tahminlerde güya anlamında kullanılır. Gökyüzü sanki yaramaz bir çocuk gibi. Burada ne yapmış? Sanki bir benzetme yapmış. Benzetme anlamında kullanılmış. Gökyüzünü bir yaramaz çocuğa benzetmiş. Sanki seni daha önce görmüş gibiyim. Burada da ne yapmış? Bir tahmin anlamı katmış. Doğru, yön ve zaman ilgisi kurar. Eve doğru yürüyorum. Bir yön anlamı var. Akşama doğru misafir gelecek. Burada da ne yapmış? Ne zaman gelecek? Akşama doğru. O zaman burada da zaman anlamı katmış. Karşı, yön ve zaman ilgisi kurar. Denize karşı bir ev yaptırmış. Ne yapmış? Bir yön anlamı katmış. Sabaha karşı çok şiddetli yağmur yağdı. Ne zaman? Sabaha karşı. Burada da bir zaman anlamı kattığı için edat olmuş arkadaşlar. Devam edelim bağlaçla. Bağlaç nedir arkadaşlar? Kelimeleri, kelime gruplarını, cümleleri, şekil ve anlam bakımından birbirine bağlayan kelimelere bağlaç denir. Türkçe'de en çok kullanılan bağlaçlar şunlardır. Biz direkt örneklerle devam edelim arkadaşlar. Burada yazdık.
D da bağlacı her zaman ayrı yazılır. T T biçimleri yoktur. Çünkü bağlaç olduğunda arkadaşlar D da her zaman ayrı yazılır. Nasıl anlayacağız D D'nın bağlaç olduğunu? Aklını başına al da derslerine çalış. Bakın iki cümle var arkadaşlar. Ve iki cümlenin arasında bulunuyor ve iki cümleyi ne yapıyor? Birbirine bağlıyor. Aklını başına al da derslerine çalış. Yazar olacakmış da kitap yazacakmış. Ki bağlacı tahmin, koşul, kaygı, yakınma bildirirler. Sınavı kazanabilecek mi ki? Ödevlerini bitirmiş mi ki? Televizyon izliyor. Bilmem ki ne yapsam. Fakat ama bağlacı biri olumlu, biri olumsuz iki yargıyı cümleyi birbirine bağlar. Aynı zamanda cümleye şart anlamı da katar arkadaşlar. Mesela bu çocuk çok zeki ama ders çalışmıyor. Bakın yine iki cümlemiz var. Bu çocuk çok zeki, ders çalışmıyor. Ne yapmış ama bunları birbirine bağlamış. Biri olumlu, biri olumsuz. Seninle maça gelirim ama biletleri sen alacaksın. Seninle maça gelirim bir cümle, biletleri alacaksın ikinci cümle. Ne yapmış? Yine birbirine bağlamış ve buraya bir şart anlamı katmış. Ancak ile yalnız bağlacı. Kelimeler ama anlamında kullanıldığında bağlaç olur. Çünkü bu kelimeler hem edat hem de bağlaç görevinde kullanılmaktadır. Cümleye sade, tek gibi anlamlar katıyorsa bu da edattır. Burada neye bakacağız arkadaşlar? Ancak ve yalnız ile kullanılan yerlere ne yapacağız? Ama fakat getireceğiz. Eğer ama fakat oluyorsa o zaman bağlaç. Eğer ama fakat olmuyorsa, sadece sözcüğü oluyorsa o zaman o cümle edat olacak. Devam edelim. Sana yardım ederim ancak kimseye söylemeyeceksin. Fakat kimseye söylemeyeceksin ama kimseye söylemeyeceksin. Bakın nedir? Bağlaç. Ben de gelmek istiyorum yalnız babam izin vermiyor. Bakın buraya sadece koyalım, deneyelim. Ben de gelmek istiyorum sadece babam izin vermiyor. Oluyor mu arkadaşlar? Olmuyor dediğinizi duyar gibiyim. Ben de gelmek istiyorum sadece babam izin vermiyor. Olmuyor ama bakın ben de gelmek istiyorum fakat babam izin vermiyor ama babam izin vermiyor oluyor arkadaşlar. O zaman yalnız ama fakat sözcüklerini bu cümleye kurduğumuz zaman oluyorsa bağlaçtır. Ben yalnız seninle okula giderim. Bakın buraya sadece koyalım. Ben sadece seninle okula giderim dediğimiz zaman cümlede bir anlam değişmesi olmuyor arkadaşlar. O sebepten edat olmuş oluyor.
Ve bağlacı çok sık kullanılan bir bağlaçtır. Kelimeleri ve kelime gruplarını, cümleleri birbirine bağlar. Annem ve babama hediye aldım. İstanbul'a ve Ankara'ya hiç gitmedim. Bile bağlacı üstelik, dahi, sıra dışı durumda kullanılan bir bağlaçtır. Okul açıldı, ders başladı bile. Bu soruyu sen bile çözemezsin. Diğer bağlaçlarımıza gelelim, örneklerimize. Bizimle gel ya da evde ders çalış. Bugün veya yarın yola çıkalım. Evimiz hem okula hem yurda çok yakın. Ha o gelmiş, ha sen gelmişsin. İster kitap oku, ister müzik dinle. Ne küserim, ne incinirim. Dikkat ederseniz arkadaşlar, bazı sözcükler edat mı, bağlaç mı ikilemine düşüyoruz. Şimdi birlikte bu ikilemlerin nasıl kolay olduğuna bakalım. Edat ve bağlaçta şöyle bir fark vardır arkadaşlar. Edatlar cümleden çıkarılınca anlam bozulurken bağlaçlar da bozulmaz. Edatlar cümleye anlam katarken bağlaç sadece bağlama görevi görür. Şuradaki anlamlara bakalım, örneklere bakalım. Sözcükler arasında anlam ilgisi kurar. Edat. Bakın anlam ilgisi kurar. Anlam ilgisi kurduğu için de edattır. Ama bağlaç sözcükleri ve cümleleri birbirine bağlar. Birer tane örnek verelim. Buz gibi su içme. Nasıl su içme? Buz gibi su içme. Burada ne yapmış? Sıfat olmuş. Normalde arkadaşlar tek başına kullanıldığı zaman hiçbir anlamı olmayan sözcüklerdir bu sözcükler. Ama cümleye geldiği zaman zaman anlamı katar, sıfat olur, değişik anlamlar katar arkadaşlar. Karşılaştırma anlamı katar. Az önce saydığımız örnekler gibi. Burada da arkadaşlar bağlaçta da ya bu deveyi güdersin ya bu diyardan gidersin. Ne yapmış? İki tane cümleyi ya ya ile birbirine bağlamış. Hem hal hatır sorar hem selam verir. Şimdi arkadaşlar bazı sözcükler var. Hem edat olarak kullanılır hem bağlaç olarak kullanılır. Bunlardan bir tanesi ile. İle edat olduğunda ne ile, kim ile anlamındadır. Bağlaç olduğunda ve anlamındadır. Ali gemi ile gitti. Ali ile Emre buluştu. Sizin de gördüğünüz gibi bu iki cümlede iki anlam vardır. Bu iki anlamı bir araya getiren sözcük ise ile sözcüğüdür. Burada ikileme düşmemenin yolu şudur arkadaşlar. Burası çok önemli. Burayı dikkatlice dinleyelim. Burada ikileme düşmemenin tek yolu arkadaşlar, cümlede ile sözcüğü yerine v'yi getirdiğimizde anlam bozulmuyorsa ile bağlaçtır. Şimdi yukarıdaki cümleye göre bakalım. Ali gemi ile gitti. Biz buraya V koyalım arkadaşlar. Eğer V oluyorsa bu bağlaçtır. V olmuyorsa edattır. Ali gemi ve gitti. Oluyor mu?
Ali gemi ve gitti. Olmuyor değil mi? O zaman bu edat. Yani buradaki ile edattır arkadaşlar. Ali ve Emre buluştu dediğimiz zaman buraya ve oluyor arkadaşlar. Olduğu zaman neydi? Bağlaçtı. Diğer en çok hem edatta hem bağlaçta kullanılan yalnız sözcüğü. Edat sadece anlamındadır. Yani yalnız sözcüğü sadece anlamında kullanıldığında edattır. Fakat ama anlamında kullanıldığında da bağlaç olur arkadaşlar. Beni yalnız o anladı. Seninle gelebilirim, eve eve erken döneceğim. Şimdi bakalım, beni yalnız o anladı. Bakın buraya sadece koyalım. Beni sadece o anladı. Oluyor mu? Uygun mu? Uygun. O zaman burası nedir? Edattır. Seninle gelebilirim, yalnız eve erken döneceğim ama eve erken döneceğim fakat eve erken döneceğim derken de bunlar bu cümleye uygun olduğu için bağlaçtır arkadaşlar. Bir de ancak sözcüğümüz var. Ancak sözcüğü de sadece anlamında kullanıldığında edat, fakat anlamında kullanıldığında bağlaç olur. Bu soruyu sadece o çözebilir. Bakın, ancak o çözebilir. Yalnız o çözebilir dediğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Edat. Yine ancak çok çalıştı ancak istediği yere istediği şeyler olmadı. Ama istediği şeyler olmadı. Fakat istediği şeyler olmadı derken de cümleye uygun olduğu için ancak ama fakat bu da bağlaç olur. Şimdi arkadaşlar ile ve olduğu zaman bağlaç, eğer ve uygun olmazsa edat olur. Tekrar hatırlatalım. Sadece bir tek yalnız olduğu zaman da arkadaşlar ne olur? Edat olur. Ziyaret, burada bir deneme yapalım arkadaşlar beraber. Ziyarete giderken kitapla dergi götürelim. Bakın buraya V koyalım. Ziyarete giderken kitap ve dergi götürelim. Uygun oluyor mu? Oluyor. O zaman nedir burası? Bağlaçtır. O gece yaşananlara yalnız ben şahittim. Bakın buraya sadece koyalım. Sadece ben şahittim dediğimiz zaman nedir? Uygun olur. O zaman edat. Önümüzdeki yaz Sezim'le Avrupa'ya gitmeyi hayal ediyorum derken buradaki ile ne yapmış? İle iyi düşmüş. Sezim'le derken birliktelik anlamı katmış cümleye. Birliktelik anlamı kattığı için direkt zaten edat oluyor arkadaşlar. Öğrencilerin bir tek, öğrencileri bir tek sen düşünüyorsun derken buraya sadece koyalım. Sadece sen düşünüyorsun, yalnız sen düşünüyorsun dediğimiz zaman cümleye uygun olduğu için edat olur.
Annem senin için katlandı bu zorluğa derken burada nedir? Uğruna, senin uğruna katlandı anlamı vardır. O yüzden edattır. Zeki bir çocuktu fakat ders çalışmayı sevmiyordu. Bakın zaten iki tane cümlemiz var. Birinci cümle ders, ders çalışmayı sevmiyordu. İkinci cümle ne yapmış? İki cümleyi birbirine bağlamış. Fakat ama koyduğumuz zaman burada anlam değişmeyeceği için bağlaçtır. Eve gelirken cips veya çekirdek getirmeni istiyor derken de yine cips ve çekirdek. Burada ne yapmış? Getirmeni istiyor. Ne getirmeni istiyor? Cips ve çekirdek getirmeni. İki tane nesneyi ne yapmış? Birbirine bağlamış arkadaşlar. Ben Aysu kadar güzel bir kız görmedim derken de ne yapmış? Bir karşılaştırma yaptığı için, cümleye karşılaştırma anlamı kattığı için kadar o zaman edat olmuş arkadaşlar. Gelelim ünlem konumuza. Ünlem nedir arkadaşlar? Ünlem iki türlüdür arkadaşlar. Birincisi coşkun duyguları anlatır. İkincisi seslendirme bildirir. Örneğin eyvah deprem oluyor. Of elimi bıçak kesti. Ah düştüm gibi seslendirmeler, coşkun duyguları ifade eden cümleler ünlem bildirir arkadaşlar. Seslendirme bildirir. Şşt, buraya baksana. Çocuklar yemek hazır dediğiniz zaman da yine ünlemdir arkadaşlar. Gerçek ünlemler, ünlem değeri kazanan sözler vardır. Şöyle gerçek ünlemler tüh, ah, of, eyvah, oh be, bravo, hey dediğiniz zaman bunlar gerçek ünlemlerdir. Zaten bu sözleri, bu sözcükleri gördüğünüz zaman o cümlenin ünlem olduğunu anlayacaksınız. Ünlem değeri kazanan söz, sözlerde gençler fazla uzaklaşmayın, musluk patladı, kaçın gibi cümlelerde ünlem cümleleridir. Şimdi arkadaşlar üç tane konumuz bitti ve bunlarla alakalı birer tane soru çözelim ve biraz kavramaya çalışalım. Birinci sorumuz, kavramlar arasında türlü anlam ilişkisi kurmaya yarayan ve anlamları ancak bu görevleriyle beliren sözcüklere edat yani ilgeç denir. Aşağıdakilerde altı çizili sözcüklerden hangisi edat değildir? Sorularımıza bakalım arkadaşlar. Edat değildir diyor. Sorularımıza bakalım. A şıkkı. Şöyle buz gibi bir su olsa da içsek. Burada nedir arkadaşlar? Bakın hemen zaten burada gibiyi gördüğümüz zaman ne yapıyoruz? Hemen bunun edat olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Hemen B şıkkına gelelim. Dünyada olanı biteni öğrenmek için haberleri kaçırmaz. Burada nedir arkadaşlar? Dünyada olanı biteni öğrenmek amacıyla. Bu da nedir? Şuradaki öğrenmek amacıyla, öğrenmek için amaç bildirmiş, amaç anlamı olmuş. O zaman edat.
Bugün dünya kadar işim var. Seninle gelemem. Buradaki kadar arkadaşlar ne yapmış? Ee, karşılaştırma aynı zamanda abartma anlamı katmış. O yüzden burası da nedir? Edattır arkadaşlar. B şıkkına gelelim. Seni bu denli sevmeseydi bugün yanında olur muydu? Zaten şu denli dediği zaman arkadaşlar ne oluyor? Bu sözcüğü bu kadar anlamına geliyor. Seni bu kadar sevmeseydi dediği zaman direkt zaten ne yapıyoruz? Yine edat olduğunu anlıyoruz. Ee, gelelim son şıkkımıza. Demek ki bu dört tanesinde ne varmış? Edat varmış arkadaşlar. Bizimle kütüphaneye geldi ama o erkenden döndü derken bakın hemen şuradaki amanın altını çizelim. Bakın bizimle kütüphaneye geldi birinci cümle. Erken, o erkenden döndü derken ikinci cümle ne yapmış? İki tane cümleyi birbirine bağlamış. İki tane cümleyi birbirine bağladığı için de bu soru bağlaç arkadaşlar. Yani cevap cevap E şıkkı arkadaşlar. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla edat kullanılmıştır? A şıkkı birden fazla diyor arkadaşlar. İnsan senin gibi de sorumsuz olmaz ki. Zaten gibi en fazla kullanılan edatlardan olduğu için hemen ne yapıyoruz? Burada senin gibi derken ne yapıyoruz? Burada edat olduğunu anlıyoruz. Birinci edatımız bu. Burada ama bir tane edat var. Sorumsuz olmaz ki buradaki ki nedir? Bağlaçtır. Buradaki de ve ki bağlaçtır arkadaşlar. Anne, babalar çocuklarıyla burada bir tane edatımız var. Şöyle şuranın altını çizelim. Burada bir tane. B şıkkı. Anneler, babalar çocuklarıyla sürekli ilgilenmelidir. Anne ve babalar çocuklarıyla sürekli ilgilenmelidir. Burada bir, bir V var arkadaşlar. V, orayı unutmuşum yazmayı. Anne ve babalar çocuklarıyla sürekli ilgilenmelidir. Ne oluyor? Buradaki V bağlaç kiminle? Çocuklarıyla. Birliktelik anlamı kattığı için de bu sadece şurası edattır arkadaşlar. Demek ki B şıkkında da bir tane edatımız var. C şıkkı ailenle öğretmenin her şeyi senin iyiliğin için yapıyor. Ailenle derken nedir arkadaşlar? Buradaki ailen ile ne yapıyoruz? Bağlaç, e, bağlaç konusunu gördüğümüzde buraya V getirir. V, V oluyorsa neydi? Bağlaçtı. Ama V olmuyorsa, V getirdiğimiz zaman olmuyorsa edattı arkadaşlar. Buraya V getirelim. Ailen ve öğretmenin her şeyi senin iyiliğin için yapıyor dediğimiz zaman olduğuna göre o zaman nedir? Buradaki ile bağlaçtır arkadaşlar. E ne, ne var burada? Ee, buradaki içinde bakın senin iyiliğin için yapıyor. Ne için yapıyor? Senin iyiliğin için. Buradaki de edattır. Mutlu olmak için çevrenizdekilerle iyi diyalog kurun.
Bakın, mutlu olmak için çevrenizdekilerle iyi diyalog kurun derken burada mutlu olmak için nedir? Buradaki için edattır. Çevrenizdekilerle, çevrenizdekiler ile. Bakın burada ile var yine. Buraya V koyalım. V oluyor mu? Olmuyor. O zaman bu nedir arkadaşlar? Edattır. O zaman D şıkkında neymiş? İki tane edatımız varmış. Sorumuzda neydi? Birden fazla edat kullanılmıştı. O zaman mutlu olmak için, bakın buradaki için bir, çevrenizdekilerle buradaki ile nedir? Edattır. İki tane edatımız var. Demek ki bizim doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Ee, en son şıkkı da yapalım. İnsan akşama kadar yemek yemeden de dayanabilir derken buradaki kadar da nedir? Edattır. Yalnız sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde bağlaç görevinde kullanılmıştır? Şimdi bakalım arkadaşlar buraya da. Arkadaşımı yalnız bırakmak istemediğim için ben de okulda kaldım. Neden okulda kaldım? Niçin okulda kaldım? Yalnız bırakmak istemediğim için. Burada ne olmuş? Zarf görevinde arkadaşlar. Buradaki yalnız zarf görevinde. Babamın yalnız bir bölümünü bankaya, pardon, paramın yalnız bir bölümünü bankaya yatırdım derken, bakın yalnız yerine sadece koyalım. Sadece bir bölümünü bankaya yatırdım derken burada yine edat görevinde kullanılmış. Ne olursa olsun çocuğu evde asla yalnız bırakmayın derken ne olmuş arkadaşlar? Ee, nasıl bırakmayın? Nasıl bırakmayın? Yalnız bırakmayın derken ne olmuş? Yine zarf olmuş. Bir daha anlatırım. Yalnız beni iyi dinleyeceksiniz. Bakın hemen buraya. Bir daha anlatırım. Bir söz, beni iyi dinleyeceksiniz. İkinci söz. O zaman şuradaki yalnız ne olmuş? İki cümleyi birbirine bağlamış. O zaman bunun cevabı da nedir arkadaşlar? D şıkkıdır. Yani buradaki yalnız bağlaç görevindedir. Yalnız yaşamaya alışmak gerçekten çok zor. Burada da nedir arkadaşlar? Yine yalnız yaşamak zarf görevinde kullanılmış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünleme yer verilmemiştir? Tüh, anahtarlarımı evde unuttum. Bazı konuşmaları hiç hoşuma gitmiyor. Neydi o güzellik öyle? Ah, elim yandı. Hey, nereye gidiyorsun? Bunun cevabı nedir arkadaşlar? Tabii ki B şıkkıdır. Bazı konuşmaları hiç hoşuma gitmiyor. Bakın hemen anlayabiliyorsunuz ünlemin hangi olduğunu. Bakın tüh, neydi o güzellik öyle dediğiniz zaman, ah, hey dediğiniz zaman hemen ünlem olan sözcükleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da yine B şıkkı cevabımız. Evet arkadaşlar, konumuz bu kadar. Derse katıldığınız için teşekkür ederim.